Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda sizlerle Mart ayında çıkacak yeni oyunlara bakacağız. Mart ayı 2022 yılında bakalım oyun dünyası açısından nasıl geçecek. Şubat ayında hatırlıyorsanız Dying Light çıkmıştı. Sifu vardı. Warhammer 3 vardı ve Şubat ayının ve 2022'nin bombası Elden Ring vardı. Elden Ring de çıktı. Ve aslında oldukça beğenildi diyebilirim. Bu üç oyun için de büyük bir hayal kırıklığı yaratmadı. Pekala Mart ayına geçecek olursak neler var? Onları bir inceleyelim. Bu arada bu kop kop müzikler arkada çalsın. Sesimi bastırıyor mu bilmiyorum ama böyle devam edelim. Şimdi önce bir listeye bakalım. Mart ayında çıkacak oyunlar Elex 2, Far Changing Tides. Bu Xbox Game Pass'te de çıkacak. Birlikte oynayacağız 1 Mart'ta. Shadow Warrior 3 PlayStation 4 ve Xbox One'a geliyor. Daha önceden sanki vardı bu oyun ama hangi platformdaydı bilmiyorum. Babylon's Fall, bunu inceleyeceğiz. Birazdan videolarda da göreceğiz. Gran Turismo 7 güzel bir yarış oyunu. Onun dışında WWE var 2022. Amerikan güreş sevenler için. Grand Theft Auto 5 PlayStation'a konsola geliyor. Bunun dışında The Ascent PlayStation'a geliyor. Ghostwire Tokyo güzel bir oyuna benziyor. İnceleyeceğiz. Kirby and Forgotten Land Switch'e geliyor. Onun dışında benim kanalda da videolarını çektiğim ve çok sevdiğim Crusader Kings 3 PlayStation ve Xbox'a konsola geliyor. Death Stranding Director's Cut falan var. Starship Trooper diye bir oyun var. Tower Defense tarzı sanırım. Şimdi bunların içerisinde hangileri güzel? Şöyle bir fotoğraflardan da bakarsak benim kendi seçtiğim videolardan bakacağız. Şu oyunu birlikte oynayacağız. Elex 2 var. 1 Mart'ta çıkan. Babylon's Fall beklenen oyunlardan birisi. Beholder 3 çıkıyormuş bu arada. Beholder'ın 1'i ve 2'si vardı. Bu da ilginç bir oyun. Bir tane diktatörün olduğu bir yerde ona karşı bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. İlginç bir şeydi. Dead by Daylight'ın DLC'si geliyor. Halka DLC'si. Yıllardır beklenir şu katilin gelmesi. Sonunda geliyor. Onun dışında neler var bakalım. Grand Theft Auto konsola geliyor dedik. Grand Theft Auto Online'da geliyor o zaman. Settlers falan diyor ama çok yeni bir şey yok gibi. Death Stranding'in Director's Cut'ı var. Şu oyun daha önceden vardı. Pekala. Bunların içinde bahsetmediğimiz Dawn of Ragnarök var. 10 Mart ve 11 Mart'ta çıkacak. Şeyin yeni DLC'si Assassin's Creed Valhalla'nın. Epic Games'ten sizlere de videosuyla duyurduğum indirimden, kuponlardan aldım. Gold Edition ama adamlar para göz olduğu için bunu da parayla satıyorlarmış. Öyle de bir hikaye varmış maalesef. Neyse, yapacak bir şey yok o konuda. Ragnarök'ü ayrı oynayamayacağız. Şimdi hepsine şöyle bir bakalım oyunlara yavaştan.
All of us. You need to head out there again.
You know our planet.
Bu Elex 2 <clears throat> 2000'li yıllarda çıkan bir DLC, RPG oyunu, rol yapma oyunu.
There's ravenous wildlife making every step a calculated risk. The beasts are terrifying as ever, from small threats like rock dragons and night shadows to those massive ice trolls.
Biraz ses kısabilirim. Tabii official, resmi oyunun yapımcılarının videolarını paylaşıyorum.
The humans are no help either. Magalan is being ripped apart with all the factions locked in persistent wars with each other.
Jetpack'iniz var. Jetle uçabiliyorsunuz. Büyü ve teknolojinin karışımı bir şey.
They won't welcome you enthusiastically, especially since you've been away all these years.
Biraz da Mass Effect'e falan da benziyor gibi.
I fear for humanities to start with, but you'll quickly regain your powers at your disposal.
İlginç yaratıklar var. Eski bir oyundur aslında. Kendi kitlesi de olan bir oyundu ama biraz underrated.
Ranged combat using various bows and guns.
Çok öyle
Easier when you're a part of one of them. Find out what they want from you.
aşırı tutan bir oyun değil. Aşırı beğenilmedi.
Rewarded with armor and new skills that are unique to every faction. Or choose to be and play off against each other.
Biraz Fallout
Most of every person in this world has a unique place, has their own stories to tell.
vibe'ı da aldım.
Huge and open world.
Animasyonlar biraz küçüksü gibi. Biraz Skyrim havası var.
Use it to your advantage to be more than you ever imagined.
Ya açık dünya rol yapma oyunu deneyim diyorsanız bakabilirsiniz Elex 2'ye. Şimdi Ragnarok'a bakalım. Of, bu ses ne? Ragnarok'ta yeni DLC'si dediğim gibi Gold Edition'da hatta bir üst, en üst Deluxe Edition'dı sanırım.
A world of myth on the brink of cataclysm. A son captured by a formidable foe.
Onun içerisinde de yer almıyor. Yani adamlar bunu parayla satacağız diyorlar. Ragnarok işte İskandinav tanrılarının olduğu bir yer.
A god seeking to save their child's life.
İlk defa böyle mitolojik bir şekilde mitolojik bir evrende bunları göreceğiz.
And a Viking legend who must confront these visions and face their destiny.
Artık Odin'le mi savaşacağız?
Dawn of Ragnarok is the most ambitious expansion of any Assassin's Creed this realm with a single purpose.
Kimle savaşacağız? Bilmiyorum ama tam bir Valhalla modu olacak.
I had another dream.
Ayrıca şeyden hatırladığımız, Odyssey'den hatırladığımız
This one full of fire.
Valka urges Eivor to of Norse mythology.
karakter de olacağı söyleniyordu.
This is a world of surreal landscapes and tight groups, the against these foes.
İlginç bir realm, evren. Şöyle hızlıca geçelim. Evet, buz devleri ve ilginç mitolojik yaratıklarla savaşacağız.
And to take possession, give you protection from by dwarven blacksmith, and once purchased, is accessible at any time during Valhalla's game
Bir kelle kopma sahnesi geldi oradan. Evet, gene açık dünya, gestoz olayı ama dediğim gibi keşke biz Gold Edition alanlara kazık atılmasaydı.
to grant them a glorious end worthy of Valhalla.
Yaratıklar tabii ki <clears throat> İngilizlere, Anglo-Saksonları kesmek yerine burada mitolojik yaratıkları kesiyoruz. Pekala, Babylon's Fall. Bir de şu oyuna bakalım.
Take a look at some gameplay.
Oyun içi görüntüler. <clears throat> Yine bir açık dünya RPG, rol yapma oyunu ama ilginç gelecek size bu yorumum ama Nier Automata'ya ben bunu benzettim. Biraz Japon veya Kore Evet, gelsin reklam. O Durex reklamını da yedik arkadaş. Tam adamına gönderdin reklamı da. Hadi bakayım. Neyse, espri olsun bu da. Peki biraz Kore, Uzak Doğu RPG'lerine benziyor. MMO'larına. <laughs> Tabii bu Durex reklamı bütün benim konsantrasyonumu patlattı. Sinirden gülmeye başladım. Babylon's Fall'da böyle ilginç bir şey. Acaba açık dünya bir şey mi? Yoksa GreedFall tarzı çöp bir şey mi bilmiyoruz. Controller'la oynanabiliyor. Bu da ilginç bir şey. Evet, bunu geçelim. Asıl şuraya gelelim. Gran Turismo. PlayStation'ın kendi şeyi, sayfası.
Series, I think Gran Turismo 7 will be enjoyable for everyone. The history of cars is long, and the world of cars is massive, with lots of attractive cars contained within.
Yağ gibi kaymaya başladılar.
For GT7, we have prepared over 400 cars from automobile brands around the world.
Of. 400'ün üzerinde araç mı?
We've also prepared 34 locations that celebrates car culture.
2-3 değişiklik yapıp herhalde bunu yapacağız demeyeceksiniz herhalde.
First, there is a two-player split screen
Aa, görüntüler falan çok iyi. Eskiden de zaten Gran Turismo'nun grafikleri çok sağlamdı.
of a tire locked state while braking.
Tabii PlayStation'a çıkıyor. O nedenle konsol herkeste olmayabilir. Bunu bir durduralım. Evet, WWE 2022.
I'm telling you, man, you haven't seen anything like it.
W'yu buradan yap.
Hi, Tim.
Hi, Alexa.
Hadi bakayım Harley Quinn cosplay.
We got it. Big E, you take the hit this time.
Hiçbir zaman anlayamadım bu Amerikan güreşi olayını. Millet bir de gece yarısı kalkıp bunu falan izlerdi. Bunların isimlerini falan ezberlerdi.
Pops, really?
O olaylara ben yetişemedim yani. Onun hype'ını kaçırdım. İyi ki de kaçırmışım hiç. Eskiden de vardı gerçi bunlar da.
Yes.
Bana aşırı yapay geliyor.
Hey, it's just a playtest.
Espriler, saçmalıklar, roleplay'ler. Hastasına diyeyim yani. Hastasından şu adamı biliyorum ama. Kim olduğunu, adını falan bilmem de şu adamı göre göre tanıdık yani. Hastasına ya, başka bir şeyi yok bu oyunun. Peki Ghostwire Tokyo. Bakın bu ayın en ilginç oyunu bu olabilir. En iddialı oyunu. Neredeymiş? PS5'daymış. Yakında PlayStation ve PC'ye sonra çıkacak. Tokyo'da geçiyor. Hem böyle Japon korku teması var.
Japon korku filmlerinden tanıdığınız böyle hayaletlerin falan bastığı bir Tokyo var.
皆さん、こんにちは。ゴーストワイ ヤー東京ディレクターの木村健二です。
Konnichiwa abicim.
タンゴゲーム
Geç abi, oyunu göster bize sen.
Our story begins here, in the fallout of The Vanishing. You awake in the deserted streets of Tokyo with an unknown voice inside your head and strange elemental powers coursing through your veins.
Omae Maru.
Possessed by a mysterious spirit named KK, who has his own agenda, you'll need to work together to unravel the truth behind the disappearances and save the city from this twisted nightmare.
Hayaletin ruhu içine mi giriyor ne yani?
In Ghostwire Tokyo, you'll harness an arsenal of powerful abilities through a mystic art known as ethereal weaving,
No? İlginç bir FPS.
準備はいいか。
Büyüler falan da var ha, değişik bir şey.
channeling raw ether, such as wind, fire, and water.
Hadi bak.
As the story unfolds, you'll learn to upgrade and master these abilities based on your play style, incorporating powerful core grabs
Biraz kolpa bir oyuna da benziyor yalnız. <clears throat> Of.
and perfectly timed blocks, all to devastating effect.
Nanda yok oraya. Neymiş bu?
Alongside your abilities, you'll have a range of more traditional and mystical tools at your disposal.
Tamam abi, bunu ancak Japonlar sever yani. Japonların korku kültürü, korku filmleri falan. Bence çok fazla ilgi çekici konusunda umutlu değilim bu oyunla ilgili. Pekala böyle arkadaşlar, Mart ayı ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Çok fazla bir umut vaat etmedi bana. Fazla iyi bir şey yok. Gran Turismo ve Ghostwire Tokyo biraz ön plana çıkıyor. Babylon ve Elex biraz vasat oyunlar. Ragnarok zaten yani para verdiğine değer mi bilmiyorum. Sadece Assassin's Creed serisi sevenler için tavsiye edebileceğimiz bir şey. Onun dışında büyük bir sürpriz yok Mart ayında. Bakalım göreceğiz. Xbox Game Pass'te şu oyun çıkınca yarın hatta çıkıyor. 1 Mart'ta bedava Epic Games oyunlar serimizde bu videoyu göreceksiniz. Pekala. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler de oyunlarla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veyahut da haberini veremediğimiz bir oyun varsa onunla ilgili haber de verebilirsiniz. Yanlışları ve eksikleri söyleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.